Ediyorum. Sağ ol muhtarım. Eyüp Başkanım demeyeyim artık.
Başkanım sesiniz, benim sesim geliyor mu?
Eyüp, Eyüp Muhtarım diyeyim.
Evet, doğrudur.
İstanbul Kuştepe mahallemizin.
Başkanım benim sesim geliyor mu?
Efendim?
Benim sesim geliyor mu?
Geliyor, geliyor sevgili başkanım. Benimki geliyor mu size?
Evet, evet. Hiçbir sıkıntı yok şu an başkanım.
Evet. Sevgili muhtarım, e, Roman toplumu pandemi sürecinden etkilendi mi? Etkilendiyse size göre hangi konularda nasıl etkilendi? Bir muhtar olarak ve İstanbul'un en büyük semtlerinden Kuştepe semtinin muhtarı olarak bu konuda görüş ve düşüncelerini istiyoruz.
Şimdi şöyle söyleyelim Sayın Başkanım. Öncelikle gerçekten e, bugüne kadar e, bu toplumun ön, önüne çıkmış, bizi medyada, basında en iyi şekilde temsil eden bir başkanımızsın. E, sizi e, tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Bu vesileyle de bu vesileyle de isminize yakışır bir zirvede kalmak adına inşallah hep zirvede kalırsınız diyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, şimdi e, kesinlikle pandemi e, bizim toplumumuzu gerçekten çok etkilediğini hepimiz biliyoruz. Biraz önceki başkanlarımız da e, gereğini zaten konuştu. E, Türkiye çapında gerekli projeler, gerekli işlemler yapıldı ama bunların hiçbiri gerçekten yeterli mi derseniz yeterli değil.
Evet.
Mesela e, hep müzisyenler üzerinde konuşuyoruz ama e, bu toplumun e, diğer dinamiklere baktığınızda e, bu konuda çiçekçiler de çok etkilendi. Mesela kahvehane sahipleri çok etkilendi. Mesela e, özellikle bizim yani kendi mahallemde e, berber kardeşlerimiz var. Berber kardeşlerimiz çok etkilendi. Özellikle yine e, ayakkabı boyacıları e, bundan çok etkilendi. Dolayısıyla e, pandemi, pandemi bizi e, gerçekten hem eve kapadı olmamızı, e, hayata e, her şeyi elimizden maddi manevi aldı. Şimdi e, isterseniz şöyle devam edeyim. Şimdi biliyorsunuz hastanızda önce teşhis konulur, sonra tedavi edilir. Şimdi tedaviye geldiğimizde, tedavi sürecine geldiğimizde tedavi hiçbir şekilde yeterli. Şimdi tedaviye baktığımızda evet müzisyenler e, bir üç bin lirayla alakalı olarak bir proje yapıldı. Yalnız proje e, gerçek manada e, kalan birçok vatandaşımıza ulaşılamadı. Bunun sebeplerini biraz önce siz de söylediniz. Eğitime dair, bilgisayar kullanamamaya dair e, birçok sorunla karşılaştı e, vatandaşlarımız. Ben mesela bu konuda e, sesimizi duyurmak adına, özellikle Sayın Cemal Bek'le vekilimize sesimizi duyurmak adına e, ben bütün müzisyen kardeşlerimi mahallemde e, bir boş alanı topladım. E, Enstrümanlarını alarak sadece ve Bek'le vekilimize duyurmak için yaptık. Basını çağırdık. Sabah gazeteler, Cemal gerçekten aldı. Ee, e, bir başkanlık geliyor mu?
Sesin geliyor başkanım.
Evet. Dolayısıyla dolayısıyla bu bağlamda e, Sayın Cem, Cemal Bekle vekilimize özellikle şunu rica ettim. Dedim ki İstanbul'da bizim irtibata girmemiz gereken bir başta etmeyebiliriz. Bize bunu da yönlendir dediğimde yine bir cevap. Küçük de olsa bir sitem etmek istiyorum tabii ki mahallem adına. Çünkü burada şahsi hiçbir e, şekilde menfaatimiz söz konusu değil. Yine yine eğer sorunuz yoksa şöyle devam etmek istiyorum Sayın Başkanım. Biz mahalle muhtarı yapmaya çalıştık. Kendi imkanları değerli dostlarımla, Hacer Fak ablamla ve diğer birçok iş yeri sahibi arkadaşlarımla, dostlarımla erzak katkısında bulundum müzisyen kardeşlerimize. yüz otuz tane müzisyen kardeşimize kendi imkanlarımızla erzak katkısında bulunduk. Ama bunların hiçbiri yeterli değildi tabii ki. Mesela Şişli Belediyesi Başkanım, Şişli Belediye Başkanımız Sayın Muammer Keskin bu bağlamda yaklaşık mahallemize üç bin beş yüz dört bine yakın bir erzak katkısında bulundu. Ama yine söylüyorum, bunlar hep günlük e, tükettiğimiz şeyler olduğundan dolayı bu konunun erzak boyutunu benim benim için çok ciddi manada, kendime de söylüyorum, ciddi manada bir tedavi şekli olmadığını düşünüyorum.
E, derseniz mesela kaymakamlık bağlamında ben ayrıca Şişli Kaymakamlığı mütevelli heyet üyesiyim. Orada da e, birçok e, vatandaşımıza, müşterilerimize, abilerimize katkı sunmaya çalışıyorum. Ama ne yapalım? Yani rakamlar yüz lira, yüz elli lira, en fazlası iki yüz lira gibi bir rakamlar söz konusu. Ki siz de biraz önce beyan ettiniz. Bunun e, asgari ücretin üçte birini e, olması gerekiyor aile kişi başı gelir seviyesinin. Dolayısıyla bu da yedi yüz yirmi, yedi yüz şu anda biraz yükseldi. yedi yüz elli, sekiz yüze belki dayandı. Dolayısıyla e, bu bağlamda insanlar prosedüre takılıyor. Yani kardeşlerimiz e, sürekli prosedüre.
yedi yüz bir lira olması lazım.
Evet, doğrudur. Dolayısıyla prosedüre çok takılıyoruz. Yani bu katkı bu anlamda e, Büyükşehir Belediyesi ile alakalı birkaç cümle etmek. E, Belediyesi'nden de evet doğrudur. Çok ciddi manada e, erzak yardımı geldi mi derseniz, gerçekten mahallemde e, birçok kişinin eline ulaştığını da gördüm mü? Evet, gördüm. Ama yoksulluk öyle bir safhada ki Sayın Başkanım, yoksulluk öyle bir safhada ki şimdi e, mesela bir evin içinde e, diyelim ki üç tane küçük çocuk var ise, bunun beze mamaya ihtiyacı var ise, yani e, gelen kolinin de hiçbir anlamı olmadığını düşünüyorum.
Evet. Sevgili başkanım, şu, şunu sormak istiyorum.
Dolayısıyla e, pandemide ya...
Şimdi ben sizi tanıyorum, çalışmalarınızı da biliyorum.
Buyurun.
Ee, çiçekçiler ne durumda? Yani şimdi Kuştepe'deki bayağı bir çiçekçi esnafımız var. Bayağı e, demeyeyim ama bayağı bir şey var, e, istihdam alanı var. E, bu süreçte ne gibi zararları oldu mu bunların? Bunlarla ilgili ne çalışmalar yaptınız? Veya yetkililer ne gibi bu konuda destek oldu?
Ya şimdi şöyle Sayın Başkanım, bizim bireysel olarak yapacağımız e, bütün çalışmalar dediğim gibi sadece pansuman. Ama e, burada e, iktidarda olan Sayın Cemal Bekle vekilimizin aynı yapmış olduğu, e, müzisyenlere yapmış olduğu e, projenin bir mukabilinde bize e, çiçekçi dostlarımıza yapması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi e, cumartesi pazar, cumartesi pazar özellikle çok daha fazla yoğun iş, e, iş yapan arkadaşlarımızdı bunlar çiçek tezgahlarında. E, dolayısıyla cumartesi pazarın kısıtlamaya girdiğinden dolayı e, hiçbir şekilde e, işe gidemez oldu. Birçoğu e, trafikte satıyordu. E, trafiğin azalmasıyla birlikte e, trafikte çiçek satamaz oldu değerli kardeşlerimiz.
Dolayısıyla yani bunu hangi taraftan tutarsak tutalım konuşacak o kadar çok şey var ki ama çiçekçiler üzerinde, çiçekçiler üzerinde e, bizim yapabileceğimiz kaymakamlıkla ve Şişli Belediyesi ile yapacağımız çalışmaların hepsi bir e, pansumandır.
Evet. Sevgili başkanım, sizin e, son cümlenizi alalım. Sırada sevgili başkanlarım bekliyor. Eklemek istediklerim varsa sevgili muhtarım bu konuda.
Vallahi şöyle söyleyeyim, e, o zaman şöyle söyleyeyim Sayın Başkanım. Şimdi pandemi başladı başlayalı e, biz yine kendi imkanlarımızla e, çok ciddi manada yaklaşık otuz bin ekmek dağıtımında bulunduk. Bütün mesela e, bir ay boyunca her gün gıda yardımında bulunduk. Bir ay boyunca her gün sabah saat dokuz arası muhtarlığımızda gıda yardımında bulunduk. Dolayısıyla biz e, şimdi yetkililere buradan sesleniyorum. Özellikle Cemal Bekle vekilime sesleniyorum. E, bir danışmanı vasıtasıyla bir buradaki S T K başların, başkanlarının bize ulaşır. Kuştepe'nin uyarsa kendisine çok müteşekkir olacağımızı sizin vasıtanızla e, bildirmek istiyorum. Saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Uzun yıllar, uzun yıllar zirvede kalmamız dileğiyle hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum sevgili muhtarım. Ee, sevgili izleyenler, e, sevgili muhtarımın e, sözlerinin içerisinde e, biraz olsun e, sayın vekilime e, sitem ediyor ama sayın vekilimizin de programımızın son kısmında katılacağını ve T R